Selam millet, güzel bir bayram ve bahar gününden hepinize merhaba. Bütün doğanın varını yoğunu harcayarak sonbaharda ve kışta kendilerine hazırladığı mevsim olan ilkbahar gelmiş bulunmakta. Ben de bu güzel mevsimde içinizi ısıtacak, sizi eğlendirecek bahar sezonu animelerine bir göz gezdirdim. Ve bunlar arasından hoşuma gidenlerden izlemeye değer bulduklarımdan birkaç tanesi için video hazırlamaya karar verdim. Bu videoda sadece yeni başlayan animeleri ele aldım. Fruit Basket gibi devam eden ikinci, üçüncü sezonu yayınlanan animeleri almadım. İsterseniz onlara da bir göz gezdirebilirsiniz. Bu video için fazla acele etmedim çünkü birkaç bölüm izleyip karar vermek istedim. İlk olarak Tokyo Revengers. Manga olarak zaten birçok yerde görmüşsünüzdür. on bir Nisan'da ilk bölümü yayınlanan, kaç bölüm olacağı belli olmayan, yapımcılığını Liden Film'in üstlendiği bu yapıt benim tahminimce filler bölüm eklenmezse on iki bölüm civarı falan olur. Oldukça iddialı bir başlangıç yapmasa da ilgi çekici bir başlangıç yaptı. Konusu Erased isimli animedekine oldukça benzer durumda. Animelerde görmeye alıştığımız beta karakterli başrolümüz aynı Erased'deki Satoru gibi geçmişe gidebiliyor. Geçmişe gitme sebebi ise bir çete kavgasında ölen eski sevgilisini kurtarmak. Bu amaç için de geçmişte bağlantılı olduğu çeteyle yakınlaşmaya çalışıyor. Bu amaçta başarılı olabilecek mi? Orasını izleyip göreceğiz. Mükemmel bir şey olacağını düşünmesem de potansiyeli olduğunu itiraf etmeliyim. Sıradaki ise Ijiranaide Nagatoro-san. Manga olarak bu da oldukça ünlüydü. on iki bölüm olacağı söylenilen Telekom Animation filmin çok başarılı bir şekilde yapımcılığını üstlendiği bu anime başrolümüz Naoto'nun diğer başrolümüz Nagatoro ile bir gün kütüphanede karşılaşması sonrası Nagatoro'nun bizim beta erkek karakterimiz Naoto ile uğraşmasını, zorbalık etmesini falan konu alıyor. Bu animeyi listeme alma sebebim yapımcının izleyiciye vermek istediği utanç, mutluluk gibi duyguları oldukça başarılı bir şekilde hissettirebilmesi ve her bölüm kişisel gelişim kaydeden, gösteren beta erkek karakterimizin yapacaklarını merak etmemden kaynaklı. Biraz bel altı kaçabilecek bir anime. O yüzden izlemeden önce yaş standartlarına falan dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bir diğeri ise Hige wo Soru. on üç bölüm olacağı söylenilen bu dram romantik animenin konusunu animenin başlığının Türkçe çevirisi zaten özetliyor. Patronuna çıkma teklifi edip reddedildikten sonra sarhoş olup eve dönerken ana karakterlerden Yoshida evden kaçan ve başkalarının evinde kalmak karşılığında vücudunu satan Sayu ile karşılaşıyor.
Sonrasında Sayu'ya sahip çıkan, ona doğru yolu göstermeye çalışan, yani babalık yapan Yoshida ve Sayu'nun bu olaydan sonraki yaşayış şekillerini konu alıyor. Şu anda bunu izlemeye değer buluyorum çünkü baş karakterimiz Yoshida'nın davranış şekilleri ve karakter yapısı görülmeye değer bence. Ama şu anki hali, gelecekte nasıl bir yol izlerler, ne yapar, davranış ve düşünce yapısı değişir mi bilemiyorum. Ayrıca bu ihtimal ne kadar yüksek olsa da animedeki romantik kısmın Sayu ve Yoshida arasında olmasını kesinlikle istemiyorum. Eğer bu olay gerçekleşirse animenin gözümdeki değeri oldukça düşecek. Çünkü Sayu ve Yoshida arasında tam dokuz yaş var. Ve Sayu lise öğrencisi. Yoshida ise bir şirkette bilgisayar yazılım mühendisi tarzı bir şey olarak çalışıyor olması lazım. Bunların haricinde de animeler olsa da şu an için onlar hakkında düşüncelerim ya olumsuz ya da karar veremedim. Mesela örnek olarak vermem gerekirse seksen altı diye bir anime daha var. O da izlenebilir bence. O da güzel. Onu da göz atabilirsiniz. Karar veremediğim animelerde karar verememe sebebim bazı yapımların bölümleri sıradan ya da sıkıcı devam ederken son birkaç bölümde ya da finalde oldukça harika iş çıkarabiliyor olmaları. Ya da tam tersi finalde batırabiliyor olmaları. Neyse, şu an için bu videoyu daha fazla uzatmaya gerek yok bence. Diyeceklerim bu kadardı. Hepinize mutlu, huzurlu günler diliyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.